Kusura bakma, biraz panik oldum. Neyiniz var? Ne oldu, hamile misin? Ne o, dış gebelik mi? Ne var? Tuvalete çıkamıyorum da. Kaç gündür? Yedi, sekiz, hatta dokuz. Oo, of, of, of! Ay. O için hayal edemedim şimdi. O oh, oh, toz bulutu, o oh, sis bulutu oh, oradan oraya akıyor. miden çok kötü durumda trend bir hastalığa yakalandın. Sen diğere konjik ultrason oldun. Ya öyle panik olursun. Çok zor hastalıktır. Maazallah bak bu göbek çeperindeki damarlar çatlar. Göbek diye tabir ettiğimiz şuradaki o delikten dışkı diye tabir ettiğimiz tıp dilinde, halk dilinde boh. Akar buradan böyle. Yatağa akar boh. Bela akar. Ben sana alternatif tıp uygulayacağım. Fitil. Son derece alternatif bir tıptır bu. Nasıl kullanacağını biliyor musun bunu? Ha biliyorum, biliyorum. Bir dakika. Biz anlatalım da sonra karanlık bir yer kalmasın. Müşterinin kafasında soru işareti kalmasın, değil mi? Sonra bunu suyla yutan var. Şimdi... ...buraya odaklan. Ne bu? Ne bu? Sen de böyle duruyor bak. İki tane de yanak var böyle kocaman. Normal insan da ufak olur. Sen de böyle... Böyle böyle bak. Ayırırsın falan normal. Onu sonra anlatırım. Böyle duruyor. Buna ne? Vazelin. Etrafına bak böyle iyice vazelin. Bunu böyle elin ne yedir? Oh! Sonra fitil. Başı kaba, sonu kibar. Bunu aldık. Başı buraya koyduk. Ya bir saattir ne anlatıyorsun kardeşim? Manyak mısın nesin sen ya? Buyurun hanımefendi, ben size yardımcı olayım. Ne yardımcı olacaksın kardeşim? Böyle sapıkları yanınızda çalıştırmaya hiç musunuz ha? <gülüyor> <gülüyor> ya Nerimancığım, ne buluyorsa atmış içine, ne buluyorsa atmış içine... ...midesinde dokuz ton tezek birikmiş affedersin. Biz burada yardımcı olmaya çalışalım diyoruz. Terbiyesiz diyor, sapık diyor. Ya sen ne terbiyesiz adamsın.